Türkiye'de ödeme sistemlerine yönelik yeni bir düzenleme yolda. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan taslağa göre 7000 TL ve üzerindeki tüm mal ve hizmet alımları banka, PTT ya da diğer aracı finansal kuruluşlar üzerinden yapılmak zorunda olacak. Elden nakit ödeme yapan tüketicilere ve işletmelere özel usulsüzlük cezaları kesilecek. Düzenlemenin yürürlüğe girmesiyle birlikte büyük miktardaki alışverişlerde banka ya da kredi kartı kullanımın zorunlu hale gelmesi, vergi kaçağını önlemek ve kayıt dışı ekonomiyi azaltmak amacıyla atılan önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu kapsamda işletmelerin yanı sıra nihai tüketiciler de bu teşvik zorunluluğuna dahil edilecek. Kurallara uymayan tüketicilere ödeme tutarının %10'u oranında ceza kesilecek ve bu ceza en az 5000 TL olacak. Örneğin bir spot mağazasından 10.000 TL'ye alınan bir ürün için elden ödeme yapılırsa alıcıya 5000 TL para cezası kesilecek. Bu uygulama özellikle büyük miktarlı alışverişlerde daha şeffaf bir ödeme sistemi oluşturarak vergi tabanının genişletmeyi ve kayıt dışı ekonomiyi azaltmayı hedefliyor.